Metin iki Marmara Yok Artık serisinin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bu bölümde beş yüz adet bin beş yüz açım jotun sandığı açıyoruz. Güzel bir açım olması ve keyif almanız dileğiyle iyi seyirler. Şimdi her zamanki gibi sandıkları altmışlı paketler halinde açacağım. Toplamda beş yüz sandığımız var. bin beş yüz açım yapıyor. Bismillah deyip bir yandan başlayalım. Bir yandan konuşmaya devam edelim. Bu sefer sandıkları vaktim olduğu için normal fiyatlarından toplayabildim. Ortalama dokuz buçuk on M bir tane titan gördük. dokuz buçuk on M verdim. Yani Bagjanamu'ya biz on M vermiştik. O yüzden fiyat güzel. Toplamda elli won, elli won tuttu diyelim. elli won paramız gitti. Umarım kâr ederiz. Bu arada sandığın içeriğine gelecek olursak titandiyoksit, ay taşı ve ejderha alevi çıkıyor. Bir de tanrıların meyvesi de para ediyor diye biliyorum. Şimdi ejderha alevi ne alaka çıkmıyor diyen arkadaşlar olabilir. Çünkü Metin iki wiki sayfasında sandık içeriğinde ejderha alevi yer almıyor. Ama jotun sandığından çıkıyor. Ona da hep beraber şahit olacağız. Umarım sandıkların ilk açımlarından titandiyoksit, ay taşı ve alevi alırız. Arka sayfaya koyarız. Bakmayız. Bize de heyecan olur, merak olur. Kutsama küresi çıktı bir tane de. Kutsama küresini bilmiyordum. İki tane titan olmuş. Sanırım alev ve ay taşı alamadık. Alev de almışız. Gördüğünüz gibi alev de çıkıyor. Ay taşı var mı? Ay taşı yok. Ay taşı biraz zor çıkıyor zaten. Bu sandıklardan bir tane de ay taşı alabilirsek tatlı olur. Onu da arkaya koyarız. Üst üste birikir dediğim gibi bize de heyecan olur. Umarım artık kâr edebiliriz. Yani üç bölüm geride bıraktık. Bu dördüncü bölüm. dördüncü bölümde yok artık diyoruz ve kâr ediyor muyuz? Ay taşımız var mı? Maalesef iki tane titandiyoksit, bir tane de ejderha alevi almışız. Ben burayı bir temizleyeyim. İkinci partiye geçelim. İçlerinden önemli olanları ayırdım. Sadece ay taşı geldiği zaman onu da buraya ekleyeceğiz. Daha sonra sandık açımı sonuna kadar buraya bakmak yok. Şöyle üzerime altmışlı bir paket daha çektim. Hemen bilgi kısmını açıp başlayalım. Bu arada neden bin beş yüz, iki bin değil diyebilirsiniz. Çünkü genelde iki bin açım yapıyorduk. Çünkü pazarda fiyatlar arttı biliyorsunuz. Şimdi adam sandığı on iki M'den kuruyor. Ben çekiyorum. on iki beş yüzden kuruyor. on iki beş yüzden çekiyorum. on üçten kuruyor. Yani on üçten çeksem on dörde kuracak. Bu işin sonu yok yani. Durmayacak. Onu, onu biliyorum ben. Durmayacak. Yani yirmi M'e kadar çıkacak fiyatlar. Ticarete yapılan geçit bileti de çıkıyormuş. O da çok güzel oldu. Kutsama kağıdı da çıkıyor bu arada. Yani ben de o yüzden bin beş yüzde durma kararı aldım. Çünkü sandıklar on iki on üç M şu an pazarda. on bir buçuk on iki M. Bu arada ufak bir kısmını da on bir M verdim yani inkar etmeyeyim. Tabi dokuz buçuktan aldığım da oldu. O yüzden hepsine totalde ne diyoruz? Ee, on M'den elli won diyoruz. elli won paramız gitti diyoruz. Bir ay taşı henüz göremedik sanırım. Henüz çıkmadı diye biliyorum. Ticaret bilgi kısmını biraz takip etmeye çalışıyorum ama henüz ay taşı göremedim. Şu an çok merak ettim. İnşallah üçüncü envantere gitmiştir veya arka sayfaya.
Aa, bir tane ay taşı sonunda gördük. Ya dediğim gibi ay taşını da buraya ekleyeceğiz. Buraya da mecbur bakacağız. Bir tane titan alabilmişiz. üç tane tanrıların meyvesi çıkmış. Güzel, artık buraya açım sonuna kadar bakmak yok. Hemen ben burayı bir düzenleyeyim. Hemen üçüncü altmışlıdan devam ediyoruz. Ya aslında bakarsanız Jotun sandığının içeriği bayağı güzelmiş. Yani Bagjanamu'ya kıyasla bayağı iyi gibi duruyor. Bunu sadece Aytaşı için söylemiyorum. Ya nasıl desem, tanrıların meyvesi, ticarete olan geçit bileti, ticarete olan kutsama küresi gibi para edebilecek ekstra yan ürünler çok fazla. Bence bunlar çok önemli. Biliyorsunuz Bagjanamu sandığından yedi sekiz on civarı bir zararımız vardı. Jotun sandığında aynı zarar olur muydu derseniz belki o ekstra yan ürünler işte o zararı kapatabilirdi. Bakalım açım sonunda bunu hep beraber göreceğiz. Beyaz inci de çıkıyor. Bak gördüğünüz gibi bence Jotun sandığının ekstra yan ürünleri çok çok daha fazla ve daha iyi. E hemen hemen de aynı parayı verdik. Ben Bagjanamu'yu da dokuz M'den on M'den toplamıştım. Bizi biraz da o batırdı. Yani biraz pahalı zamanına denk geldik. Gerçekten pahalıya aldık yani. Jotun sandıklarını da aynı fiyattan topladım ama beş yüz, beş yüz açım daha az tabi. Bagjanamu'yu iki açım yapmıştık. iki bin açım yapmıştık. Bir önceki video Bagjanamu'ydu. Bu da bir challenge gibi oldu. Hangisi daha iyi diye. Bakalım hangisi daha iyi. Dördüncü partide yetmiş tane açacağım. Biraz da çekilişe değinmek istiyorum. Eğer bilmeyen arkadaşlar varsa bir önceki bölümde bin abone özel çok tatlı bir çekilişimiz var. Ona mutlaka katılın. Şimdi çekiliş videosunun altına çok farklı sorular gelmiş. İşte Marmara'ya girişler açık mı ki kardeşim? Ma-, biz nasıl hesap açacağız? Kuşağı unutmuşsun. Kuşak da koy, kemer de koy, kostüm de koy gibisinden. Bunları bu videoda elimden geldiğince açıklamak istiyorum. Şimdi bir defa kazanacak arkadaşın Marmara'ya hesabı, giren hesabı var mı yok mu bu belli değil. Yani kazandıktan sonra eğer hesabı varsa zaten kendi kayıt olur. Yoksa da vermeyecek değiliz tabii ki. Benim elimde birkaç tane kendi e-postası üzerine kayıt edebileceği hesap var. Ya onlardan bulabilirsem vereceğim. Bir şekilde onu çözeceğiz. O sorun değil yani. Siz yeter ki kazanın. Bir tane ay taşı gördüm bilgi kısmında. O güzel oldu. Bir diğer değinmek istediğim konu da ben hesabı zaten sallamasyon dizmedim. Elimden geldiğince fiyatı yüksek tuttum ve güzel itemler aldım. Yani <clears throat> bir kuşak da eklemeyecek değiliz. Kuşağı unutmuşum. Kuşağı da ekleyeceğim tabii. Ama kemer ekleyemem yani. Onu baştan söyleyeyim. Kemer ekleyemem derken bug'a girdi sanırım. Aynen bug. Aa, yok, envanter dolmuş. Ben bir temizleyeyim. Ne zaman altmışlının üstüne çıksak envanter hatası alıyoruz. Şu yarıda kalan on bir tane de sandığı açalım. Dediğim gibi yani kemer veremem. Ama tabii ki kuşak vereceğim. O zaman param fazla olursa kostüm de koyabilirim yani. Kostümün sözünü vermeyeyim ama kuşak kesinlikle vereceğim yani. Bunu söylemiş olalım. Bu altmışlı paketle beraber tam tamına üç yüz on sandık açmış olacağız. Kutsama küresinin burada ne işi var? Üst üste birikmiyor mu acaba? Bu beni bir tık şaşırttı. üç yüz on sandık açmış olacağız. Açıkçası meraklı ve heyecanlıyım. Yani ne zaman toplu sandık açma işine girsek hep zarar ettik ama her defasında biraz internetim kötü. Kusura bakmayın.
Ama her defasında sanki ilk defa açıyormuş gibi heyecanlanıyorum. Ulan belki kâr ederiz diye, belki bu videoda katlarız artık diyorum. İnşallah dediğim gibi olur. Tanrıların meyvesi. Biraz bilgi kısmını takip etmek istiyorum. Havalı çelik yay, mücevher öğesi, aslan kılıcı, altın iplik derken o şekilde gidiyor. Daha güzel bir şey göremedim. Sadece bir tane ejderha alevi görebildim. İnternet niye böyle oldu? İnternet, internet bizi mi buldu internet? Umarım düzelir. Şu an sıkıntı çektiriyor bana internet. Kutsama küresine de bir tık şaşırdım. Üst üste birikmiyor mu? Birikmiyorsa da üç yüz sandıktan sonra ikinci kere mi çıktı? O da bir garip yani. Şu bu arada bu kaç efsunlu lan bu? Bu arada bu zırhları falan atıyorum yani. Onları artı basma gibi bir niyetim yok. Ucuz onlar zaten. Yani artı basma maliyeti bize daha çok olur. O yüzden onları atıyorum. Ya bu, bu açımdan sonra da artık kalan üç açım sanırım oluyor. üç açımın ikisini hızlandırılmış bir şekilde gösteririm. Son açımda yine hep beraber oluruz derken bu açımı da bitirdik. Hiçbir şekilde dördüncü envantere gelmedim. Sürpriz olacak bize. Bu sandıklarla beraber üç yüz yetmiş adet sandık oluyor. Bakalım. Son iki sandığı beraber açıyoruz. Mavi boya, ruh kemeri. Bu arada mavi boya keşke yeni sunucuda çıksan. Çelik, safir işlemesi ve tecrübe puanı. Bu sefer bir yetmiş tane açacağım. Bu açımla beraber dört yüz kırk sandık oluyor. Son bir altmış paketimiz kalıyor. altmışlı paketimiz kalıyor. Onu da beraber açacağız tabii ki. Son iki sandık. Ders kitabı misilleme, altın kumaş, eflatun kumaş, hakikat ruhu, kırmızı boya, altın kumaş. Geldik son sandıklara. Bu sandıklarla beraber artık tam beş yüz sandık, bin beş yüz açım yapıyor. Açıkçası ben de merak ediyorum. Bakalım kar mı edeceğiz, zarar mı edeceğiz? Genelde zarar ediyoruz ama ben daha henüz bakmadım. Bu arada bir yanlış hesap yapmışım. beş altı tane sandık eksik almışım. Az önce pazardan on üç M'den çektim onları da. Onları da o şekilde tamamladım. Olmuşken hepsi tamam olsun istedim. Umarım artık kar edebiliriz ya. Sürekli zarar ediyoruz. Bu gidişle batacağız yani. Gerçekten tam anlamıyla batacağız. Ee, çalıştığım için de öyle çok sık farm yapamıyorum. Ama farm yapıyorum yani. Para geliyor simyadan, kordan bir şekilde para topluyoruz. Arka sayfadaki sandıklar kaldı artık. Hiç bilgi kısmını takip bile etmedim. Süt şerbeti, titan kalkanı bir takip etmeye çalışıyorum. Geçit bileti, üst üste bir geçit bileti verdi sanki orada. Artık son sandıklar. Hadi be, yavaş açımda verir misin? Aslan ağzı, altın plakalar, gümüş plakalar. Hadi bakalım. Dördüncü envanter gelsin mi? Gelsin. Gelsin abi. dokuz tane titan, yedi tane alev, on tane ay taşı. Ya Bagjanamu'dan yirmi iki tane çıkarmıştık. Çok çok kötü çıkmış. Ben burayı bir toplayayım. Burada da var geçit bileti, mitril falan. Hepsini bir araya getirelim bakalım. Evet, beş yüz tane tam olarak bin beş yüz açım jotun hasılatı karşınızda. Dokuz tane titan, yedi alev, on ay taşı, on dokuz geçit bileti. Bunların C birden güncel piyasalarına baktım. Bu üçü ve geçit bileti toplamda otuz beş won yapıyor. Diğerleri ağır kemer, sağlam ipler falan olsun. Ee, burada mutluluk yelpazeleri var. Bunların hepsi üç won yapıyor. otuz sekiz won.
Yani tertemiz on iki on zararımız var. Aga be, gene battık. Ne olacak bizim bu halimiz bilmiyorum. Ne elimize atsak kurutuyoruz. dokuz tane titan, yedi tane alev nedir? Hadi ay taşı zor çıkıyor. Bu ikisi nedir abi? beş yüz tane sandık açtık biz. Gözünüzü seveyim ya. Her zamanki gibi sağlık olsun diyoruz. Böyle videoların devamı gelsin istiyorsanız kanala abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Emeğimin karşılığı olarak gönlünüzden geçerse like'ınızı alırım. Kendinize iyi bakın. Güzel mutlu günlerde tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
I keep on working, got purpose and worth. Music's my cure and this world is my purse. Get rid of this curse with every verse. Of course I've been hurt, but some have been much worse. Leave me alone, get out of my head. Block out the opinions until I am dead. They all go to speak, but you listen instead. Listen some more and you'll cease to regret.